Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere yeniden karşınızdayız. Değerli izleyenler, İngilizler duyurdu, Erdoğan onayladı, Türkler başlıyor. Kıymetli izleyenler, uluslararası yayın organları Türkiye'nin uçak gemisiyle Akdeniz, Karadeniz ve Ege'deki hava kara gücünün artacağına vurgu yaptı. Türkiye'ye savunmada güven büyüyor. Geçtiğimiz günlerde Beştepe'de gerçekleştirilen Savunma Sanayi İcra Komitesi toplantısında Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan, savunma sektörünün uzun süredir beklediği müjdeyi vererek yerli uçak gemisinin tasarım faaliyetlerine başlanması yönünde karar aldığını açıkladı. Küresel savunma medya organları ise açıklamanın büyük bir heyecan yarattığına vurgu yaparak şimdiden uçak gemisinin özelliklerine ilişkin tahminlerin yürütülmeye başlandığı bilgisini paylaştı. Dünyanın en saygın uluslararası askeri denizcilik yayın organlarından Naval Review de Türkiye'nin Cumhurbaşkanı Erdoğan Türk donanması için ilk uçak gemisini istiyor başlığıyla verilen haberde Savunma Sanayi İcra Komitesi toplantısında alınan karara değinerek şu ifadelere yer verdi. Komite aralarında Milgem sınıfı fırkateyn açık kıyı savunma araçlarının, yeni tip çıkarma gemilerinin, yeni jenerasyon mayın ayırıcı gemilerin, saldırı botlarının inşasına başlanmasının yanı sıra ülkenin ilk uçak gemisinin tasarım aşamasına geçilmesi yönünde de karar aldı. Türk savunma sektörü 5,5 milyar dolarlık rekor bir savunma ihracat hacmi yakalayarak bir önceki yıla göre %27'lik bir büyüme yakaladı. Savunma sektörüne olan küresel güven Türkiye'nin savunma ürünlerini alan ülke sayısının 176'dan 185'e çıkmasıyla da kendisini göstermekte.